Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber saklambaç oynuyoruz.
Bugün sizlerle beraber Kız baksana buraya. Neyse saklambaç oynuyoruz. Saklambaçın oynandığını bilmeyenler annesine sorsun lütfen.
Herkes biliyor.
Gerçekten şu an linç yemek istemiyoruz ama şu an bayağı bir sıcak, bu sıcakta durmak istemiyoruz. İkinci videomuz da gelecek daha. O yüzden yüklenmesi 2 saat sürüyor. O yüzden çok uzattım. Hemen saklambaç oynayalım. Ben kameraman. Bu ikisi.
Bu sefer ben ebe olmayacağım.
Taş kağıt makas şey yapacak.
Nerede?
Taş kağıt makas yapacaklar. Kazan 3 kere kazanan saklanacak, kaybeden zaten hep o yani. Bilmiyorum ama. Başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Hayır, şimdi bunlar taş kağıt makas.
Evet. Çok güzel. Evet.
Taş.
Bir dakika dur ya.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ah be. Kaç kaç?
1 1.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, merhabayım.
Şimdi yani kuzenim ve ben.
Kaçar kaçardı? Kaçar yüzer yüzer 2000'e kadar.
Evet. Yüzer yüzer 2000'e kadar sayacağım.
100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400,
Tam saklandı o kadarını da şu ebeyle bakarız.
800, 1900, 2000. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmayın ebe. Bir.
Evet şu an dın dın. Ay. Çok sıcak. Bu lamaralara saklanmak yasak olsun çünkü kameraya göstermiyorum. Orası yasak. Yasak yasak. Araya da saklanmayın.
Ben sonra saklanmıştım.
Bak o zaman ben buradayım. Gitti. Ebeledi ebeledi.
Niye? Ben nasıl görmedim?
Gitti. Ben dedim ya gitti. Yine kuzenim bu arada kazandı. Şimdi ben kazananla oynayacağım.
Tamam.
Bilmiyorum.
1, 2, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 1000, 1200, 1300, 1400, 1500, 1700, 1800, 1900, 2000.
400,
Önüm arkam sağım sobe saklanmayın ben.
Gel.
Oh merhabalar.
<laughs> Merhabalar. Sanki yeni başlamış.
Oradan mı gideceksin? Oradan gitme. Diğer taraftan git. Ay terlim çıktı. Ay. Başım. Aha. Düşüyordum. Güneşten görünmüyorum arkadaşlar, özür dilerim. Ebeyi ben diğer taraftan göster.
Nehir gördüm.
Öyle.
İsmimi niye söylüyor? Söyleme.
İsmini söylemeyi istemiyormuş. O yüzden.
Terliyim.
Bu arada arkadaşlar kardeşim başladı saymaya.
Aa, çıkarma o zaman. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000,
Ay ben ebeyi gösteremedim.
100 bin, 100 bin, 200 bin, 300 bin, 400 bin, 500 bin, 600 bin, 700 bin, 800 bin, 900 bin, ebedi, 2000, evet.
Bu arada bugün ikinci videomuz gelecek.
Sen.
Sıcakta kardeşimin başına güneş geçmiş. Oğlum böyle. Neyse bugün ikinci videomuz gelecek arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Kızı ağacımızı. Berabere kaldınız. Taş kağıt makas.
Ah!
Ebeleri kuzenim. Beraber kaldılar. Taş kağıt makas yapacaklar.
Ya.
Kardeşimin haline bakar mısınız? Kıpkırmızı olmuş.
Neden taş kağıt makas, ben oynamıyorum mu?
Ay berabere kaldınız ya.
Biraz molası. Molası.
Yok Nehir iki oldu değil mi?
Evet, ben de ikiyim şu an.
Sen birsin.
Sen birsin. Hilal. Molası çok.
Susamış da. Neyse evet arkadaşlar.
Ben ikiyim.
İkimiz
Ben iki kere oynadım. Ben su içiyorum.
Su içecekler. Bana bir bardak su getirir misiniz? Burada arkadaşlar böyle boş boş. Ay yüzüm çıkmış. Böyle boş boş durmayı hiçbir şekilde ben sevmem. Sevmem. Biraz da aldık.